Bugün Dünya Biyoçeşitlilik Günü ama maalesef bir milyon tür yok olma tehdidi altında. Oysa seçimlerimizle hayata iyi iz bırakarak bunu değiştirebiliriz.
Türlerin devamlılığı ve iyi bir iz bırakmak için mevsiminde beslenmeye özen gösteriyorum. Hem kendime hem hayata iyi bakıyorum.
Soframızdaki her üç yiyecekten birini arılara borçluyuz. Ama maalesef arı popülasyonu giderek azalıyor. İyi bir iz bırakmak için iklim dostu mutfağı önemsiyorum. Hem kendime hem hayata iyi bakıyorum.
Giydiklerinizin karbon ayak izinin farkında mısınız? Bir pantolon ve bir tişörtle kaç farklı kombin yapabileceğime inanamazsınız. Yenisini almadan önce evdekileri değerlendiriyorum.
Her bir e-mail yaklaşık olarak sıfır nokta üç gram karbondioksit salımına neden oluyor. Bu nedenle gereksiz e-maillerimi düzenli olarak siliyorum. İyi bir iz bırakmak için kaynakları koruyorum.
Mükemmel olmana gerek yok. Gelecek nesillerin devamı için sadece küçük bir adım at ve elinden gelenin en iyisini yap.